Ya bırakın, ben dua ediyorum yani.
Tamam ediyor da ama böyle ediyor.
<laughs> Ama
<laughs> Ama böyle oynuyor. Kıssanın adı Visal Orucu.
gönder, Allah yorgunluğunu arttırsın de. Söyle Allah yorgunluğunu arttırsın de ya. Allah Allah.
Allah yorgunluğunu arttırsın.
Allah dostu evinin içerisinde başka yerde Allah dostunu arıyorsun. Selamünaleyküm. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Güzel vakitleriniz olsun. Biz de oturuyorken öyle can sıkıntısı bir hal hatır soralım bakalım dedik. Belki dedik hani izleyenlerimiz varsa merak ettiyse yaşıyoruz Allah'a şükür olsun, nefes alıyoruz. Yiğit bayağıdır yok ortalıkta. Değil mi Yiğit?
Evet.
Yiğit bayağıdır ortalıkta yok. Yiğit gelsin diyenler olursa Yiğit'e alacağım. Yiğit böyle bir seslenme yapar. Şu an kardeşiyle oynuyor ama misafir olarak <laughs> Yiğit'i alacağım yayına. Asel bırakırsa tabii. Yiğit bir kıssa anlatır mısın Yiğit gelirsen?
Anlatırım.
Tamam, Yiğit dedi ki gelirsen bir kıssa anlatırım dedi. Sözünü de aldık. Yiğit gelince bir de bir tane kıssa anlatır. Oo Medine abla, kıssa senin kitaptan geliyormuş. Tamam. <laughs> Şimdi Yiğit'e bir tane kıssa anlattıracağım ben, gelecek. Yayına gelirsen anlatır mısın dedim. Anlatacağım dedi. Hidayet sohbetlerinden anlatacak kıssayı. Evet, Yiğit oradan okumuş. Hoşuna gitmiş herhalde ki. Evet, Yiğit Aras geldi.
Evet, hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm, hayırlı günler.
Evet, Yiğit'ten kıssa gelecek. Yiğit kıssa anlatacağım dedi. Doğru mu Yiğit?
Evet.
Kıssanın konusunu da söyle bari de öyle giriş yapalım.
Birinci kıssam, hatta iki tane anlatayım.
Aa, iki tane anlatacağız. O da güzel.
Ama onda babam.
Dur ben senin yine saçını düzelteyim Yiğit.
Tamam.
Tamam.
Hani bazen bazı kişiler Allah'ı zikrediyormuş gibi gözüküyor ama zikretmiyorlar. Birinci kıssamızın konusu bu.
Dur şöyle ayarlayayım seni de. Gel.
İkinci kıssamızın konusu da nefsini bilen Rabbini bilir diye bir söz var ya.
O da mı Hidayet sohbetlerinden?
İşte evet.
Oo güzel.
İşte onun da kıssasını anlatacağım.
Evet, alalım kıssayı.
Tamam. Kıssanın adı Visal Orucu. Eski zamanlarda Peygamber Efendimizin zamanlarında Visal Orucu adlı bir oruç varmış. Bu oruç da işte 3 gün tutuluyormuş. Peygamber Efendimiz ama ümmetine bunu yasaklamış. Ya Resulallah, herkes tutuyor, bize niye yasakladın diye sorduğunda Peygamber Efendimiz siz gücünüzün yettiği kadar tutun, fazlasına gerek yok demiş. Bir gün bir adam da visal orucunu 7 günlük tutuyormuş. Birden bir selam sesi gelmiş.
Adam önce selamı alarak nereden geldiğini tabii ki de şaşırmış. Aranmış, aranmış ama hiç bulamamış. En sonunda tam devesinden indi ve birkaç adım attıktan sonra bir ses daha duymuş. Benim Müslüman bir cin.
Hı.
Adam hayretler içerisinde kalmış.
Sen?
Cine neden geldiğini sormuş. Cin ise ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Senin bu orucuna hayran kaldım demiş. Adam arkadaşlığını kabul etmiş ve beraber öğle namazını kılmak için bir camiye doğru yol almışlar. Camiye gittiklerinde herkes caminin dışındaki camdan baktıklarında herkes Allah'ı zikrediyormuş. Sonra cin adamın gözündeki perdeyi kaldırdığı anda adam etrafta uçuşan kargaları görmeye başlamış. Cine sormuş. Ey cin, bir anda kargalar çıktı ortaya. Ne oldu böyle demiş. Cin anlatmış. Hani bu kargalar var ya, kimisinin başına konmuş, kimisinin başına konup uçuyor, kimisinin de yanında duruyor. İşte o kargaların niyeti, eğer başında duranlar sadece başında duruyorsa o kişi Allah'ı zikrediyormuş gibi gözükür ama Allah'ı zikretmez. Eğer başına konup uçuyorsa o kişi Allah'ı bir zikrediyor ama bir süre sonra da unutan kişidir. Ve karga sadece yanında duruyorsa işte o kişi Allah'ı gerçekten zikreden kişidir.
Güzelmiş. Hidayet sohbetlerinden mi okudun bunu?
Evet.
Kaçıncı sayfa? Başlarda mı?
Başlarda babam ilk kıssada.
Okuyan belli oluyor.
Okuyan belli oluyor. Ben okumadım. Teslim oluyorum. <laughs> Daha henüz oraları okumadım. Aralarda derelerde okudum. Ben ama baştan sona şöyle göz attım ama yani şey yapmadım.
Ben de göz attım, evet.
Ben
Önce ilgi alanımdaki başlıkları göze alaraktan.
Ayhan abi bakın ne demiş.
Hı?
Ayhan abi.
Hoş geldiniz. Ve aleykümselam Ayhan abi, teşekkür ettim. Bakayım. Evet, bu bilgileri nereden aldığım belli oluyor.
bir ara
Bu bilgiler tabii ki de aktarıla aktarıla geliyor. Teşekkür ettik. Helal olsun demiş. Allah razı olsun. Ve aleykümselam. Kasım abi hoş geldin. Aleykümselam. Kasım abine bir selam gönder bakayım.
Kasım abi selamünaleyküm.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Allah yorgunluğunu arttırsın de.
Ne için hayırlı olsun dedi.
He?
Allah yorgunluğunu arttırsın de. Çabuk. Çabuk çabuk. Allah yorgunluğunu arttırsın de.
Niye?
Bana çok çalışıyordun diyordu ya. Sen de ona Allah yorgunluğunu arttırsın de. Söyle.
Allah <laughs> yorgunluğunu arttırsın.
Hı, güzel dua oğlum bu. En güzel sağlık yorgunluktur. Yorulan insan sağlıklı insandır. Yorulabiliyorsa şükretmesi lazım. Yorul. Tamam mı?
<laughs> Göz aydınlığıyla. Eyvallah Medine abla.
Arada Yiğit'e de böyle sohbet videosu.
Evet. Tamam Yiğit. Yiğit'le de sohbet videosu çekelim ya biz artık. Değil mi Yiğit?
Tamam.
Yiğit'le de çekelim, sohbet videosu çekelim.
Ailecek böyle babam arada sırada çekelim.
Fatma'nın patikleri. Fatma ablana da Allah yorgunluğunu arttırsın de. Söyle, gülüyor oradan. Söyle.
Fatma abla senin de Allah yorgunluğunu arttırsın.
He, tamam şimdi işte gülene dua edeceğiz.
Çocuğu arıcı tuttu.
Fatma abla sana da Allah yorgunluk versin. Hemen alalım, sıradaki duayı alalım. Bir çiçek, bir emoji, bir gülücük yeter. Alalım. Ha, Mihriban ablana. Gönder, Allah yorgunluğunu arttırsın de. <laughs> Söyle, Allah yorgunluğunu arttırsın de ya. Allah Allah.
Allah yorgunluğunu arttırsın.
Ayhan abi dedi ki Allah razı olsun Ayhan abi. Emeklerine Allah daha daha çok bir şekilde kat ve kat sana geri versin emeklerin karşılığında. Allah yorgunluk versin Ayhan abi de.
Herkese Allah yorgunluk versin.
<laughs> Amin.
Allah herkesin yorgunluğunu arttırsın.
Amin. Evet, sıradaki benze ulan bana benze.
Çocuğu da kendine benzetti.
Evet, sıradaki kıssamızı alabiliriz şimdi.
Kıssamızın adı zaten başta demiştim. Nefsini bilen Rabbini bilir.
Burada benim tam böyle şeyin coştuğum yerler. <laughs> Evet. <laughs> Evet, anlat bakalım. Nefsini bilen Rabbini bilir.
İsrail oğullarından biri bir gün ibadete başlamış ve büyükleri de ona tepki göstermiş. Yanlarına gitmişler. Çocuk bir eve kapanmış çünkü Allah'a ibadet ediyormuş. Hiç aralıksız, yemek yemeden, su içmeden direkt Allah'a ibadet etmeye başlamış. Büyükleri bu zorluğa daha küçük olduğu için yapamaz sanmışlar ve çocuğun yanına gidip, aslında çocuk da değilmiş yani 20-25 yaşlarındadır herhalde, o kadar da şey değildir.
Delikanlı diyelim.
Yani işte gitmişler bu sefer işte uyarmışlar, anlatmışlar, demişler ki biz bunları dinledik, biz o kadar büyüğüz, yaşlıyız, bizim yapamadığımızı sen nasıl yapacaksın? Biz denedik, çok zor, sen hiç yapamazsın demişler. Ama çocuk onlara aldırmamış ve şöyle demiş. Siz yapamamış olabilirsiniz ama ben Allah'ın yolundan şaşmayacağım demiş. İşte büyükleri yeniden aynı sözleri tekrarlamış. Bu sefer çocuk kızarak nefsini bilen Rabbini bilir demiş. Siz nefsinize hakim olamamışsınız ki Allah'ın yolunu kesmişsiniz. Ama ben nefsimi kontrol etmeyi öğrendim. Artık ben Allah'ın yolundan gidiyorum diyerek büyüklerini evden göndermiş.
Anladık mı? Mesaj alındı mı? Mesaj alınmıştır herhalde Yiğit.
Evet.
İnşallah. Evet, nefsini bilen Rabbini bilir.
Allah'ın dostunu arayan da Allah dostudur. Ama bir hocamız geçen gün şöyle bir şey çıktı karşımıza. Karşıma diyeyim. Adam Allah'ın dostunu arıyor diyor. Adam Allah'ın dostunu arıyor. Bana diyor hani Allah dostu gerek diyor. Hanımı diyor evde diyor ağlıyor perperişan. Mutlu değil. Keyifli değil. Huzurlu değil. Sevilmiyor, sayılmıyor. Ya diyor sen evde hanımını mutlu edememişsin. Sen evde hanımını razı edememişsin bazı şeyleri. Memnun edememişsin. Allah dostu arıyorsun. Senin en büyük dostun evdeki hanımın. Senin en büyük dostun evdeki hanımın. 40 bin tane alimden dua al. Evdeki hanımını mutlu edemedikten sonra senden Allah dostu olmaz. Çoğu abilerimiz, ablalarımız yine aynı keza öyle. Ablalar için de aynısı geçerli. Sen evde kocanı razı edemedikten sonra, memnun edemedikten sonra, saymadıktan sonra, saygısızlık ettikten sonra, kırdıktan sonra istediğin alimden istediğin duayı al. Allah dostu evinin içerisinde, başka yerde Allah dostunu arıyorsun. Sana cennetin kapılarını aralayacak olan kişi evinin içerisinde
Ama sen çıkmışsın dışarıdaki kişiye bakıyorsun.
ama sen dışarıdaki kişilerde arıyorsun. Evinin içerisindekinden haberin yok. Cübbeli olacak, sakallı olacak. Değil mi Yiğit?
Yok şöyle olacak.
El öptürecek, şöyle olacak, böyle olacak, o kişiler olacak ama evdeki hanımın, evdeki kocan yok. O olmaz. Ondan Allah dostu olmaz. Kırsan ne olur ki? Olmaz. Önce evdeki hanımını, evdeki kocanı memnun edeceksin. Sana cennette açılacak olan, kapıları aralayacak olan odur çünkü. Daha sonra dışarıda kimi arıyorsan ara. Ne güzel değil mi?
Evet.
Böyledir bu iş. Buradan evde hanımını, kocasını sevmeyen, saymayan, memnun edemeyen herkese duyurulur. Evdeki o cennet kapısının anahtarını iyi muhafaza edin. Kırmayın dişini. Bir dişi kırıldığı zaman o kapı açılmaz. Kadının da kalbini kırmayın, hanımınızın da, kocanızın da kalbini kırmayın. Sizin cennete açılacak olan kapının anahtarı çünkü birbirinizdesiniz. Başkaları değil. Evet, teşekkür ettik bizleri dinlediğiniz için. Görmez miyim? Ha, Hidayet Medine ablan da buradaymış. Medine abla hakkını helal et.
Evet, Yiğit okur okur yani. Benden daha çok okudu. Zaten garanti. Belli zaten. Ben de gizlemiyorum.
Babam senin...
Okuyor yani. Okuyorsun, sen de bana anlatacaksın Yiğit.
Baba.
Yani ben okuduğum zaman sana anlattıysam şimdi sen de bana anlatma sırası geldi yani. Yavaş yavaş okuyorsun.
Hayır babam bak, senin boş vaktin olsa okuyacaksın da senin vaktin mi var, okuyacak vaktin mi var?
Evet. Vardı işte. Kıvırıyoruz. Dur çaktırma. Tamam, sen bundan sonra sen okuyorsun. Anlatıyorsun ki ben de öğrenmiş oluyorum. Tamam mı?
Tamam.
Yani güzel. Bedavadan ilim öğreniyorum ya. Yattığım yerden ilim öğreneceğim bu saatten sonra. Allah sana şükürler olsun. <laughs> Neyse, beleşe ilimi de bulduk. Güzel oldu bu.
Ay.
Anlaştık Yiğit'le. Bedavadan ilim sahibi olduk. Artık olacağız. Ne güzel. Teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için Allah razı olsun cümlenizden.
Yani mutlu başladık.
Başka bir vakit. Mutlu başladık.
Artık.
Mutlu götürelim. Şu keyifli girdik. Keyifli bitirelim. Değil mi?
Evet.
Hadi bir ilahi okuyalım diyeceğim ama ya okumayalım. <laughs> Okumadan kapatalım yoksa herkes kaçar. Hayırlı akşamlar dileyelim. Allah kazasız belasız günler geçirmeyi nasip etsin. Hiç kimseye evladıyla imtihana tabi tutmasın. Allah sağlık, sıhhat versin. Yorgunluk versin. Gerçekten Allah yorgunluk versin. Yorgunluk en güzel sağlıktır. Allah elden ayaktan düşürmesin. Kimseye muhtaç etmesin bizleri. Kimseye yük de etmesin. Muhtaç olmaya razıyız. Allah kimseye bizi kimseye yük etmesin. Üzerimizdeki yükler varsa da hafiflesin Rabbim. Karşımıza her daim diyoruz değil mi Yiğit? Karşımıza güzel insanlar çıkarsın Allah.
Evet.
Karşımıza güzel insanlar çıkarsın. Bizlerin de evlatlarımızın da. Allah salih saliha kullardan eylesin bizleri. Evlatlarımızı keza ilim sahibi olsunlar. Hak yolundan sapmasınlar, saptırmasınlar, saptırılanlardan olmasınlar. Kalp kırmasınlar, kalpleri kırılmasın. Kırılmaktan da, kırmaktan da Allah muhafaza etsin. Hakkımızda neyse en hayırlısı Allah onu nasip etsin. Teşekkürler. Evet, ablanız diyor ki benim Elif diyor dua etti mi diyor uçuyor diyor. Susmak bilmiyor diyor. Şunu diyor, şunu diyor fişini çek diyor.
Babam.
Namazdayken de öyle. Ya bırakın ben dua ediyorum yani.
Tamam ediyor da babam böyle ediyor.
<laughs>
<laughs> Baba böyle uçmuş böyle.
Ama ben ne yapayım ediyorum ya, sohbet demiyor mu hocalarımız? Namazdayken diyor namazı çabuk kılmayın. Dua ederken diyor duayı hemen bitirmeyin demiyor mu Yiğit?
Diyor babam da sen de birazcık fazla uçuyorsun yani.
Ben <laughs> de bitirmiyorum. Amin, amin, amin Rabbil Alemin. Allah her günümüzü bir önceki günden daha hayırlı, daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu, mutlu geçirmeyi nasip etsin. Teşekkür ettik. Teşekkür ettik. Tamam, bitirdim. Amin deyin. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Amin, amin ecmaîn.
Allah şeytan şerrinden ve şeytanlaşmış insanların şerrinden uzak eylesin.
Amin.
Hayırlı akşamlar.
Biz gidiyoruz. Kalın sağlıcakla.